Piyasada son zamanlardaki en riskli alanlardan birindeyiz. Şimdi daha önce de bu şekilde çok riskli bir alandaydık ve şimdi yine aynı şekilde uzun vadeli yükseliş trendinin altında fiyatlanmaya başlamış durumdayız. Fiyat buradan gerçek bir tepki alır ve yukarı yönlü devam ederse yükselen kanalımızın şeklini birazcık değiştirerek yepyeni bir kanal takip edebiliriz. Yani bu şekilde hatta direkt olarak göstermiş olayım. Kanalın alt bandını bu şekilde buraya getirerek test edilmiş olan fazla yer var mı buna bakarız ve test edilmiş alanlar birkaç tane ise yeni bir takip yapmaya başlayabiliriz. Bu şekilde koyduğumuzda ve üst banda da baktığımızda birkaç tane eğer test edilmiş nokta varsa bir nebze olsun güvenilir bir kanal olarak karşımıza çıkabilme potansiyeline sahip. Şimdilik bu şekilde revize etmiş olalım. Lakin bu riskin bittiği anlamına gelmez arkadaşlar. Çünkü uzun vadeli trendin altındayız. Günlük grafikte de göstereyim. Bu şekilde bu trendin altında gün kapanışı yapmış durumdayız. Bu çok riskli. Ek olarak buradaki ters flama formasyonu hala bozulmuş değil. Yukarı yönlü yepyeni ve güzel bir hareket almamız lazım. Yani şu anda oluşmuş olan yeniden revize ettiğimiz bu yükselen kanalın üst bandına doğru gelmesi halinde ki 95.500 seviyesi zaten aşmayı istediğimiz asıl bölge olarak karşımızda. Takip ettiğimiz bu yükselen kanalın üst bandı da aynı seviyeden geçiyor. Şimdi bu şekilde takip etmeye başlayalım ama güvenli olan bir alanda olmadığımızı da bilmemiz gerekiyor. Yani burada tekrar trendin üstüne atmak zorundayız. Ve trendin üstüne atmamız da yetmez arkadaşlar. Buradaki bu düşen trendi yukarı yönlü kırmak zorundayız. Dün akşam da ses kaydı attım. Bugün de atmaya devam edeceğim. Önümüzde tarım dışı istihdam var. Tarım dışı istihdam verisiyle birlikte ki saat 4.30'da bu veriyle birlikte yukarı aşağı iğneleme hareketleri olur. O sebeple ben buradan yeni bir işlem denemesi yapmıyorum. Ve umuyorum ki istihdam verisiyle birlikte burada pozitif bir fiyatlanmayla karşı karşıya kalırız. Şimdi genel olarak piyasaya baktığımızda güçlü bir duruş sergileyemiyor arkadaşlar. Hem Japonya tarafından gelen haberler hem jeopolitik riskler sebebiyle altına kayan para piyasayı zayıf tutmaya devam ediyor. Ama bir yandan da MicroStrategy gibi büyük piyasa yapıcılar çok ciddi şekilde Bitcoin alıyor. Yani 10.000 Bitcoin'e yakın daha alım yaptı. Bitmine'da Ethereum alımlarına çok ciddi şekilde devam ediyor. Ve burada anlıyoruz ki önümüzdeki süreçte yükselişin devamını bekleyen çok büyük yatırımcılar var. Bu eğer sadece bir beklenti olarak açıklansaydı çok fazla kale almamıza gerek yok, manipüle de edilebiliyor diyebilirdik. Ama bu beklentilerini bize çok yüksek miktarda Ethereum ve Bitcoin alımlarıyla ifade ettikleri zaman işte orada ne kadar ciddi olduklarını anlayabiliyoruz. Şimdi burada son yükseliş öncesi bir dökme operasyonu da olabilir. Ya da uzun vadede takip ettiğimiz bu grafikteki günlük periyotta baktığımızda çok daha rahat görürüz. Bu OBO formasyonunun tamamlanması için yeni bir düşüş dalgası da olabilir. Şimdi bu OBO formasyonunun tamamlanma ihtimali bizim en kötü senaryolarımızdan biri. Aynı CME vadeliler tarafında uzun süre açık kalmasına rağmen hiçbir zaman size unutturmadığım gapler gibi bu grafiği de unutturmayacağım arkadaşlar. Bu grafiğin iki ihtimali var. Ya buradan dönüş alırız ya da şu anda bulunduğu noktadan dönüş alır ve 110.000-115.000 aralığından sağ omuz oluşturup tekrardan dönüş alırız ki bu alanda zaten yepyeni bir değerlendirme yapıp piyasadaki düşüş ihtimaliyle işlemlerimizi şekillendirmeye başlayabiliriz. Yani sell yönlü pozisyon denemelerine başlayabiliriz. Lakin bu formasyonu çok fazla insan takip ederse muhtemeldir ki çalıştırmazlar ve yukarı yönlü fiyat devam eder. Yeni bir rekor kırdıktan sonra Bitcoin'de sert düşüşler görmeye başlayabiliriz. Tabii ki bunların hepsi ihtimal. Sadece 113.000 seviyesinde CME vadeliler tarafında gap var ve 99.000 seviyesinde yine CME vadelilerde gap var. Ve hatta onları da bir tekrar kontrol edelim. Şimdi bu şekilde 4 saatlik periyotta takip ettiğimiz bu gaplerden ikisi çok yakın, yani 92.000 ve 90.000 seviyelerinde ve 99.000 seviyesinde birazcık daha uzak bizi bekleyen bir gap var ve asıl kapanmasını beklediğimiz ve sonrasında yeni düşüşlerin oluşması muhtemel olan 113.000 seviyesindeki küçük gap var. Bunları takip edeceğiz. Kesinlikle kapanacak diye bir şey hiç kimse söyleyemez. Ama şu ana kadar kapatmadığımız bir gap de yok. O sebeple takibe değer olduğunu da belirtmiş olayım. Şimdi Bitcoin dominans tarafına gelelim. Burada arkadaşlar uzun süredir takip ediyoruz zaten. Fincan kulp oluşum ihtimalinden bahsetmiştim ve burada da bir alçalan kama formasyonundan bahsetmiştim. Bu formasyonun kırılımı ve retestini aldık ve şu anda yeni bir yükseliş dalgası başlayabilir. Şimdi burada değerlendirebileceğimiz iki ihtimal var sadece. Bitcoin buradan yeni bir düşüş dalgası başlatır ve 78.000 civarına doğru bir geri çekilme başlar ki 85.600 seviyesi haftalıkta takip ettiğimiz bir Fibo seviyesi ve buranın kırılmaması çok güzel. Yani az önce Telegram'a da attım. Buradaki bu alttan gelen fitiller bizim için çok pozitif. Lakin kırılması halinde 78.000 seviyesini konuşmaya başlarız. Bu açıdan takibimizi de buna göre yapalım. Şimdi buradaki bu düşüşün gelmesi ihtimalinde altcoin'ler daha sert bir düşüş yapar ve Bitcoin dominans tarafında bir yükselişle karşı karşıya kalırız. Ve diğer taraftan Bitcoin tarafında güzel bir yükseliş görürüz ama altcoin'ler bu yükselişe eşlik etmezse yine aynı şekilde Bitcoin dominans tarafında bir yükselişle karşı karşıya kalırız. Oyun planımızı tüm bu verilere göre kurmamız gerekiyor. Şimdi USDT dominans tarafında da dünkü videonun kapağında buradaki tehlikeden bahsetmiştim. Bir ihlal oldu ve tekrar bir yükseliş söz konusu olursa bu trendin kırılımı ile ilgili değerlendirmeler yapmıştık ve olası dönüş yerlerinden dönüş aldı zaten. Bir miktar daha yukarı gelme ihtimali de var ama genel olarak direnç bölgesinden dönüş aldığını söyleyebiliriz. Bir miktar düşüş olması halinde kripto piyasasında bir miktar yükseliş anlamına gelir ve bizim burada defansif bir değerlendirme yapmamız lazım. Yani eğer terste olduğumuz bir ürün varsa çıkış yapmak için bize bir fırsat veriyor olabilir. Çünkü burada gördüğünüz gibi büyük bir flama formasyonunu yukarı yönlü kırdık arkadaşlar. Bunun retesti sonrasında yeni bir yükseliş dalgası başlama riski var ve bu riski almanın çok da bir anlamı yok. Bizim uzun süredir takip ettiğimiz bu yükseliş trendinin mutlaka aşağı yönlü kırılması lazım. Kırılım sonrasında zaten çok daha aktif şekilde işlem yapmaya başlayacağız. Lakin dediğim gibi uzun süredir takip ettiğimiz bu trendler hala aynı şekilde devam ediyor. USDT dominans tarafında bir yükseliş trendi var. Bu piyasa için negatif ve Bitcoin tarafında da takip ettiğimiz bu düşüş trendini hala kıramadık. Büyük ihlalleri atlattık ve bu trendin kırılım noktası gittikçe aşağı geliyor. Şu anda bulunduğumuz alandan bir tepki alır ve bu trendi kırarsak bu bizim için çok pozitif olacaktır. Yakından takip etmeye devam edeceğiz. Videonun başında da söylediğim gibi buradaki bu trendi kırmadan önce piyasada son bir temizlik çalışması yapıyor olabilirler. Bu hafta iki tane veri var. Hem bugün tarım dışı istihdam verisi var hem de cuma günü Japonya Merkez Bankası'nın faiz kararı var.
Sadece faiz kararına odaklanmayacağız. Yapılacak olan açıklamalar da çok önemli Japonya tarafında. Amerika'da Fed kadar piyasaları etkileyecek bir potansiyele sahip. Çünkü bütün dünya şu anda piyasalardan Japon likiditesinin yavaş yavaş çekilmeye başlama sürecinin piyasaların ne kadar kötü etkileyeceğinin farkında. Ben riskli piyasalardan erkenden çıkış yapayım bakış açısıyla hareket eden bütün büyük yatırımcılar zincirleme bir reaksiyon başlatıp piyasaları negatif bir sürece sokabilir. Total grafiğine baktığımızda burada da takip ettiğimiz yükselen kanalın altında fiyatlanıyoruz şu anda ve uzun vadede takip ettiğimiz yükselen kanalın altına bir tane daha ihlalle yerleşmiş durumdayız ve buranın yukarı yönlü kırılması lazım. Gördüğünüz gibi birkaç tane 4 saatlik kapanış var ama mumlara da alttan alıcı geliyor. Bunun da bir tepki sinyali olduğunu bilmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi daha önce büyük bir ihlal yaptı, sonra bir nebze olsun daha küçük bir ihlal yaptı ve şimdi yine tekrar bir ihlalle karşımızda. Yani buradaki büyük yükseliş kanalının alt bandından bahsediyorum. Şimdi günlük periyotta da baktığımızda bu alt banda sadece iğnelerle ihlaller yapmış. O sebeple burası da eğer bir ihlal olarak kalırsa yukarı yönlü yeni bir hareket başlatabilir. Kaldı ki buradan yukarı yönlü bir hareket olması ve bu takip ettiğimiz kanalın üst bandına doğru bir yolculuk başlatması kripto paralarda çok büyük yükselişlerle karşılaşmamıza sebep olacaktır. Düşüş dönemlerinde biliyorsunuz Total 3 ve Others tarafına çok dikkatli bakmıyorum. Çünkü buradaki formasyonları bozma kabiliyeti total tarafta var ve burada mesela gördüğünüz gibi bir üçgen formasyonu var ve bu üçgen formasyonunu totalde sert bir yükseliş olursa hiç umursamadan yukarı yönlü kırma potansiyeli de karşımıza çıkıyor olabilir. Ve totalde bir yükseliş olması halinde buradaki bu üçgen formasyonunu çok rahatlıkla kırabilme potansiyeli var. Yani bu şekilde direkt olarak yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Ve buradaki formasyonun da çok da anlamı kalmaz. O yüzden totale odaklanmak daha sağlıklı olacaktır. Totalin de en büyük çarpanları Bitcoin ve Ethereum tarafında. Şimdi Ethereum'dan önce dolar endeksi tarafına bakmamız lazım. Burada biliyorsunuz bir ters flama formasyonundan bahsetmiştik. Bu ters flamanın kırılımı gelmedi arkadaşlar. Kırılımı gelmeyen bir formasyon işe yarayan bir formasyon değil. O sebeple takip etmek durumundayız. Ve burada gördüğünüz gibi bir üçgen oluşturmuş karşımızda, bu üçgenin kırılımını takip etmek durumundayız. Yani buradaki ters flamanın kırılımı halinde piyasalar pozitif tepki verecektir. Tabii ki piyasaları etkileyen diğer şeyleri de göz önüne almamız gerekiyor. Yani dolar endeksinde pozitif bir hareket olur ve Japonya tarafından kötü bir haber gelirse ya da jeopolitik veya finansal anlamda sistemik bir sorun ortaya çıkarsa dolar endeksindeki düşüşler piyasaları pozitif etkilemez ve hatta negatif bile etkileyebilir. O sebeple sadece tarım dışı istihdam sebebiyle bir geri çekilme söz konusu olursa piyasaları pozitif etkileyebilir diyebiliriz. Lakin piyasaları etkileyen tek dinamik dolar endeksi değil, yani doların fiyatının ne olduğu değil, onu da mutlaka bilmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz her zaman tüm dünyayı takip etmeye devam ediyoruz. Mesela Amerika borsaları tarafında bir miktar geri çekilme var ve genelde bu geri çekilmeler piyasalarda zincirleme bir etkiye sebep olur. Yani Amerika tarafında takip ettiğimiz bu yükselen kanal aşağı yönlü kırılırsa bizim için çok negatif bir süreç başlayabilir. Sadece kripto piyasasından bahsetmiyorum, bütün dünya piyasalarından bahsediyorum.
Ve sell yönlü pozları kovalamak için yepyeni bir dönem karşımıza çıkabilir. Ve başka bir negatif durum olarak bu şekilde şunu da söylemiş olayım. Yükselen kanal içinde bir düşen tepe oluşumu var. Daha önce burada da aynısını demiştim lakin yukarı yönlü bir hamle oldu. Burada da aynısı olacak mı olmayacak mı buna bakmamız lazım. Ve burada da daha önce düşen tepelerle karşı karşıya kaldık lakin aynı şekilde böyle derin bir satış olur mu olmaz mı bunu birlikte göreceğiz. Takip etmeye devam edeceğiz. Bu yükselen kanalın kırılması halinde zaten hem yeni işlemler bazında hem de bütün dünya piyasaları ile ilgili yepyeni değerlendirmeler yapmamız gerekecek. Şimdi altın tarafına son olarak bakacak olursak Telegram'dan dağıttım, bir miktar geri çekilme sonrası güzel bir yukarı yönlü hareket olabilir. Burada iki kere işlem yaptık arkadaşlar. İkisinden de karımızı aldık. Bu hafta pazartesi itibariyle yeni açacağımı söylediğim işlemle ilgili herhangi bir işim kalmadı. Burada çok kalabalık olmaması için kaldırıyorum. Şimdi aşağı yönlü hareketlerde bu şekilde yeni bir işlem denemesi de yapabilirim. Yakın stoplu şekilde takip edeceğim potansiyelde bir işlem olur. Ve burada da diğer işlemlerde yaptığım gibi bu şekilde orta bandı takip etmeye çalışacağım. Şimdiden belirtmiş olayım, çok fazla detaya girmeyeceğim. Zaten her gün analizi yapıyoruz. Ama altındaki fırsatları kaçırmamamız gerektiğini de ayrıca vurgulayayım. Çünkü dünya kaynıyor arkadaşlar. Hem Avrupa tarafında muazzam bir silahlanma var. Küresel çapta büyük bir jeopolitik kırılma var. Yani şu anda Amerika'nın Avrupa'yı koruma dönemi bitti ve şu anda Almanya bunu üstlenmeye çalışıyor ve çok ciddi şekilde bir silahlanma ve ordusunu geliştirme dönemine girmiş durumda ve normalin çok dışında bir askeri hazırlık karşımızda duruyor. Pasifik tarafı kaynamaya devam ediyor. Çin, Kuzey Kore ve Rusya bir koalisyon oluşturmuş durumda zaten ve Japonya ile bir çatışma söz konusu olur mu? Bunu takip edeceğiz. Bütün bu ihtimaller ve beklentilere baktığımız zaman altında yukarı yönlü tepkilerin devam ihtimali karşımızda. Lakin şunu da unutmamak gerekiyor. Haftalık periyotta baktığımızda bu şekilde çok büyük bir yükseliş dönemi yaşıyor ve bu yükseliş dönemini yakından takip etmemiz lazım. Yani bu dönemin sonuna gelmesi halinde altında eğer terste kalınırsa ki uzun vadeli bir beklentiyle bu alandan almışsanız ve dünyada bazı şeyler yoluna girmeye başlarsa burada sizi yıllarca bekletebilecek bir düşüş trendine yakalanma ihtimaliniz var. O sebeple ben sürekli kendi adıma kısa vadeli işlemlerle gir çık yapmaya devam edeceğimi söylüyorum. Gördüğünüz gibi daha önce 2000 dolar seviyesini gördü. Uzun bir yükseliş döneminden sonra bu şekilde bir ara dönem oldu ve burada tekrar yükselişe başlıyoruz beklentisiyle giriş yapanlar neredeyse 11 yıl bekledi arkadaşlar. Tekrardan 2000 dolar seviyelerine gelmesi için. Ve şu anda gördüğünüz gibi 4000 dolar üstündeyiz. Buradan tekrardan bir geri çekilme olur ve altının 3000 dolarlara gittiği bir senaryoyla karşı karşıya kalırsak ki piyasalarda her şey mümkündür arkadaşlar. Burada sizi yine 10 yıl olacağını sanmıyorum ama uzun süre belki de aylarca belki de 1-2 yıl bekletme potansiyeline sahip bir alan karşımıza çıkabilir. Tabii ki bu seviyeden olmayabilir, daha da yüksekten olabilir. O sebeple ben yukarı yönlü kısa vadeli işlemlerimi yapmaya devam ediyorum. Lakin uzun vadeli spot alımlar için birazcık geç olduğunu düşünüyorum. Bu saatten sonra yeni alımlarla ilgili dikkatli davranmak gerektiğini düşünüyorum. Tekrar tekrar belirtmiş olayım. Şimdi son olarak Ethereum tarafına hızlıca bakalım. Burada da takip ettiğimiz yükselen kanalın altında fiyatlanmaya başladı. Yeni işleme girişler için pozitif bir alan bekliyorum lakin karşıma çıkmıyor maalesef. Beklemeye devam edeceğim. Burada da yine Bitcoin'de olduğu gibi iğneler atmış durumda. Yani bir tepki olması ihtimali karşımızda duruyor.
3061 seviyesi artık önemli bir direnç seviyesi olarak karşımızda. Burada da daha önce çalışmıştık. Daha önce de gördüğünüz gibi destek ve direnç alanı olarak çalışmaya devam etmiş. Ve önümüzdeki süreçte de mutlaka çalışacaktır. İlk desteğimiz 2878 seviyesi, onun da altında 2741 seviyesi. Olur da 2741 seviyesi altında fiyatlanmaya başlarsak, daha önceki yayınlarda söylediğim ve bu alandan topladığım spot olan Ethereum'lardan da çıkış yapacağımı şimdiden belirtmiş olayım. Ve olur da bu seviyeye gelirse bir tepki gözlemlersem ben bu alandan tekrar bir giriş yapabilirim. Çünkü 2700'lü seviyeler Ethereum için gerçekten çok ucuz seviyeler. Kaldı ki şu anda bile çok ucuz olduğunu söylemem gerekiyor. Bu alanlara eğer tekrar gelirse Bitcoin tarafına dikkatlice bakarım ve nereden tepki alacağı ile ilgili bir değerlendirme yapmaya çalışırım. Bitcoin tarafındaki yükselişler Ethereum'u çok daha hızlı şekilde pozitif etkileyecektir. Çünkü bu alanlar gerçekten Ethereum için çok ucuz. Ve önümüzdeki süreçte hem RWA sektörüyle ilgili hem de stablecoin'lerle ilgili Ethereum'un yapacak çok işi var ve kazanacak çok parası olduğunu düşünüyorum. Ve Ethereum'un gelişimi de net şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu açıdan yeni alım için şu anda bir şey söyleyemiyorum. Lakin ana destek seviyelerine ya da 3061 seviyesi gibi Fibonacci direnç seviyesini aşması halinde yepyeni alımlarla Ethereum'u takip etmeye başlarım. Şimdilik bu kadar. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Icon Traders hiç kimseden para istemez arkadaşlar. Telegram'dan vesaire sizden para isteyenler olursa direkt olarak engelleyebilirsiniz. Sadece teknik analizle kendi yaptığım işlemleri size anlatıyorum. Son bir aydır zaten Telegram ve X hesaplarımı açıklama bölümüne bıraktığımı size belirtiyorum. Acil durumlarda mutlaka ses kaydıyla size eşlik etmeye devam edeceğim. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.